Tekrar kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Oğuzhan. Bugün sizlerle beraber günlerdir devam ettiğimiz bir serinin sonlandırmak istiyorum arkadaşlar. Serimiz bildiğiniz gibi GTA yamalarıydı arkadaşlar. Tabii ki de Android'de arkadaşlar. Son olarak GTA San Andreas'a yamamız vardı arkadaşlar. Hemen bir GTA San Andreas açalım. Bu yamada da her zamanki olduğu gibi, yani her zamanki dediğimden ziyade yani ara sıra atmalar yapabiliyor. Bu yama çünkü en büyük yama, yaklaşık 4-5 GB var bu yama. Daha doğrusu oyunla birlikte o kadar tutuyor. Bu yamayı kurabilmeniz için sizin cihazınızda GTA San Andreas 1.5 versiyonunun olması lazım. Dediğim gibi dataya oba oba attım. Daha doğrusu oba dokunmuyoruz. APK'yı kurduğumuz zaman direkt oyuna başlatabiliriz. Oyuna başladık arkadaşlar. Altında bir lüks araba var gördüğünüz gibi. Range Rover. Şöyle biraz dolaşalım. Birkaç araba. Şu an ben diğer şehirler kapalı olduğu için arkadaşlar araba sayısı da çeşitli az yani. Şehir açtıkça yeni arabalar çıkıyor, emin olabilirsiniz. Ben bir bu videodan önce biraz böyle kaçak olarak girdim diğer şehirlere. Oralarda da güzel arabalar var yani. Evet, bakalım biraz daha. Şurada bir yarış arabası gibi bir araba var. Bak bak taksiye bak, önümüze geçiyor. Tabii Range Rover'la yolculuk yapmak da ayrı. Oyun cihazınızda donarsa biraz ayarlarla oynayın. Emin olun gidecektir. Bunların da ben bu huyunu sevmiyorum arkadaş. Sanki bir de şimdi bizim peşimizde uğraşacağız bununla. Arabayı da deviriyorduk. Zor yırttık. Tabii altımızda bir 4x4 mü desem artık, neyse artık. Bir Mercedes daha gördünüz şu an. Taksi aldı başını gidiyor. Dua et elimde silah yok. Şuralara bir geçelim. Buralar karanlık. Uuu, taksi amca. Her taraf taksi kaynıyor. Şuradan deneyelim hadi. Şu bir Bugatti gördüm sanki de. Bugatti gitmiştir şimdiye kadar. Yalnız zamanlamamız kötü oldu. Arabayı kaçırdık. Neyse buluruz yine herhalde ya. Bu yollardadır çünkü. İşte dediğim gibi işte. Yeni yerler açınca illa ki yeni arabalar çıkıyor. Uf, kaptan bekle bizi.
Bak ya, Bugatti'yi almamak için ellerinden geleni yaptırıyorlar bana. Arabayı da güzel yapmışlar ama ya. Tabii bir Range Rover daha şekil duruyor ama bu araba daha şekil şu an. Şu ana göre aslında. Buradan bir şöyle şöyle. Hızı nasıl acaba bir bakalım. Bu araba çabuk hızlanıyor diyebilirim. Ya da ben öyle. Oo. Dayı nereye gidiyorsun? Bak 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 bak. Gitti milyarlık araba gitti. Milyonluk hatta. Bak. Milyonluk araba. 3,5 milyar milyon muydu neydi bu araba herhalde. Sanırsam en son baktığımda. Baktığım derken yani duyduğum desem daha doğru olur. Dayı arabaya vurdu gidiyor şimdi bak. Ani fren yapılır mı orada ya? Arkandaki arabaya bir bak bak bak. Kaporta da uçtu yemin ediyorum var ya. Nereye geldik biz? Uuu, Chevrolet. Arabayı da eskittik ya. Yemin ediyorum var ya, ön berbat oldu arabanın. Bunlardan çok kaynıyor burada. Chevrolet'lerden. Gördüğünüz gibi tabelalarda markalar falan yazıyor. Daha çok araba var. Da işte yeni yerler açmanız lazım. Evet, BMW'ye de vurduk. Sen neysin? Bu da mı BMW? Bu araba bize göre değil be hacı. Çok pahalı bu araba ya. Çok masraflı. Gel gel. İşte şurada Turkish City yazıyor. Bir de oraya da gidelim. İleride Facebook yazıyor. Onun önünde iPhone yazıyor. Android yazan yer var. Turkish City. Oraya bir çıkabilirsek var ya mükemmel olur. Şuradan şöyle bir geçtik. Hop bak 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 hop. Hoppa. Oraya bir 4x4 almamız lazım. Böyle büyük bir araba. İyi insan lafın üstüne gelirmiş. Koca oğlan geldi. 4x4 yanında yazdığı gibi. Bakalım adı gibi 4x4 mü? Oo, helal olsun vallahi. Bu araba da araba değil, yemin ediyorum kamyonet. Hadi çıkarsın be oğlum sen, hadi. Çıkamazsan da güle güle, mecburdan indim. Evet, meşhur Turkish City. Buraya çıkabiliyoruz mu lan? Yok. Tamam, nereye çıkmayı bekliyorsun? Bir de şunun üstüne bakalım. Alın size Turkish City.
Şurada bir şey var. Yalnız bu video yama mı tanıtım oldu, inceleme mi oldu? Tam pek çözemedim ama yapacak bir şey yok yani. Buralara bakalım da. Abicim buralar bizi mahveder. Biz şuradan hemen arabamızı alalım. Ufaktan uzayalım. Şuradan geçebiliyoruz mu ya? Şuradan geçersek. Evet. Hadi bakalım koca olan. İn bakalım. Hop. Çıktığımız gibi ineriz. Bak bak. Deminki biraz önceki Bugatti gidiyor. Ama arabayı almayacağım. Dayının yüzünden arabaya haşat etmiştik. Bu yollarda bu araba güzel gider. Sollarken şuralardan falan gideriz. Mükemmel olur. Bak bak bak. Sonra ters şeritten dön. Sonra çarpınca çarptı ol. Audi. O arabada güzel. Audi, Mercedes. Mercedes pardon. Özür diliyorum. Ama Audi de var. Onun da ismini söylemiş olduk. Bak bir dayının yüzünden daha yine yola giremedik. Neyse zaten girmek istemedim oraya da. Yalnız var ya mükemmel uçtuk. Biraz önce şu dayının yüzünden Bugatti ile vurmuştuk. O dayı nereye gitti o dayı? Buraya gitmiştir herhalde. Ama biz buraya gitmeyeceğiz. Pardon, yanlışlık oldu. Arabanın arkada kapağı açıldı. Yemin ediyorum helal olsun. Onu şuradan bir çıkarsak. Arkadaşlar, malumunuz video uzun olacak gibi geliyor bana. Biraz sonra bu videoyu durduracağım. Sonra tekrar devam ettireceğim. Yenisini başlatacağım çünkü kaydın. Oh bak. İkinci bölümle karşınızdayım arkadaşlar. Evet. Size bu ambulansı göstermek istedim. Şimdi videoyu niye durdurdum, niye şimdi bu tekrar başlattım onu sormak isteyenleriniz olabilir. Kullandığım video çekme programı 10 dakikadan sonra ses kaydetmiyor maalesef. Başka programlar var mı? Var ama ben bunu kullanıyorum.
Bak Canon. Android yazıyor zaten. Şu arabanın bir sirenleri açmamız lazım. Evet, silahçı. Turkish City'ye yine geldik. İşte dediğim gibi yeni yerler keşfedip, yani yeni yollar açıp arabalarınızın sayısını da arttırabilirsiniz. Hop. Bir de düzelirsem mükemmel olur. Düzelecek mi? Evet. Arabanın arkası bomboş. Zaten sevmemiştim bu arabayı. Beni nereye götürüyorsun? <coughs> Taksiye de bir binelim bakalım. Taksi de güzel. Kötü değil. Şu yolu var ya. Şurayı bir çıkamasın var ya bu araba. Bak bak, zorlanıyor, zorlanıyor, zorlanıyor. Nasıl bir taksisin sen arkadaş? O arabadan nasıl inmeyi beceriyorsun? O da ayrı bir konu tabii ki. Şuraları bir hızlıca geçelim. Oraya gelmiştik sanırsam. Biz buraya niye geldik ki zaten, o mesele. Şu üste gidelim ya. Gidebilirsek. Evet. Şurayı bir geçelim. Aha, vallahi yola çakıldık. Oo, eski araba. Sana da merhaba. Şuralara da geçelim. Ya şimdi daha çok araba var da aslında Tofaş'ından, Tempra'sına, Doğan'a falan sizin isteyeceğiniz her araba var. Hatta bildiğimiz şu minibüsler de var, böyle küçük ufak minibüsler var ya. Onlardan da var. Ama işte yeni yerler açtıkça çıkacak. Şuradan bir nereye gideceğiz bakalım. Belki buralarda yeni şeyler buluruz. Oho. Yemin ediyorum var ya, bugün var bir şey. Hadi hayırlısı. Dönüyoruz, dolaşıyoruz, buraya geri geliyoruz arkadaş ya.
Çok güzel. Kaç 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 kaç. Gece de oldu ya, biraz değişik görünmüyor etraf. Ha, şunu alalım bari, başka çaresi yok Mercedes. Polis de yemin ediyorum başımızın ucunda bekliyor. Ya işte çok çok araba var tanıtacak ama yapacak bir şey yok yani. Yeni yerler de açık değil çünkü. Daha save dosyası atmadım. Ama şunu söylemek istiyorum. Bu oyunlar kötü değil. Yani oyundan ziyade bu yamalar kötü değil. Ama en iyisi size demek istediğim orijinalleri oynamanız arkadaşlar. Ya yama kötü mü? Ondan değil yani. Orijinal oyun her zaman daha iyi olur. Ha, belki bu sorun benim cihazımdan kaynaklanıyor olabilir. Oyundan atma sıkıntıları. Onu da siz deneyebilirsiniz. O yönden de sıkıntı yok yani. Yani normal GTA San Andreas oynarken donmuyorsa şunda donmalar oluyor yani. Bugün şanslı günümüzdeyiz. Çünkü araba da hidrolik çıktı. Arabayı gördüğünüz gibi. Hadi bir şöyle gidelim bakalım. Ya da şöyle gitsek görelim arkaya ne oluyor. Yemin ediyorum var ya, taksi geldi, bir şeyler oluyor. Dediğim gibi işte böyle. Zaten gördüğünüz oyundan attım. Bu yamadan sonra zaten ben diğer yamaları büyük ihtimal şu gördüğünüzlerin hepsini silerim. Pek de zaten işime yaramaz. İşte böyle ben çünkü fazla sevmiyorum böyle oyun oynamayı falan. Zaten fazla vaktim de yok, zamanım da yok. Haftada bir kere falan tablet elime alıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Önerileriniz varsa yorum kısmına yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim tekrardan. Teknohan kanalından hepinize iyi günler arkadaşlar. Oy yarabbi şükür var ya. Allah'ıma şükürler olsun. Bu videomu da sonlandırdım. Kapattığını sanmıştınız. Kapatmadım. Dediğimi gerçekleştirmek istiyorum. Size de güle güle. Önce bir bilgilerine bakalım. Gördüğünüz gibi toplam 1.75 bu var. Her şey için teşekkürler, güle güle.
Toplam 347 borç. Her şey için sana da teşekkürler. Güle güle. Ve son olarak evet buradaymış. Bu da 3.72'ymiş. Ben 5 demiştim. Sağlık olsun. Sana da güle güle. Şimdi yapacak bir şeyimiz yok. Daha doğrusu oyundan ziyade yapacak bir şeyimiz yok. Ya böyle şeyler ya şimdi boşa zaman yani ya. Boşa zaman kaybı. Ha ben buna emindim yani. O oyunlar tablette cihazda olsaydı oynar mıydım? Oynardım yani. Buna da eminim. Şu an tabletimde ne var diyeceksiniz. Ha, şu VHG serisi var. Oynuyorum mu? Hayır. Şu Fruit Legends diye bir şey var. Onu da ben oynamıyorum. Başka şunlar falan var. STSL serisi var. Başka da yok zaten. Ha, şimdi hangisini oynuyorsunuz diyeceksiniz. Hiçbirini oynamıyorum. Daha doğrusu tableti fazla video çekmekten başka elime aldığım yok desem daha doğru olur arkadaşlar. STS'yi gördüğünüz ekranda bir Fenerbahçe Beşiktaş derbisi maçı yapabiliriz. Arkadaşım Ahmetcan'la. Onda zaten bir ürünler de var, daha ne zaman gelecek ona da pek bilgimiz yok. Takip ettik hala yurt dışında. Yani madem böyle değişik oldu. Winamp var gördüğünüz gibi. Diğer müzik player'ini sistemden kaldırdım arkadaşlar. Başka MX Player var. Videolar izlemek için kullandığım. CC Liner var. Başka size de diyecek bir şeyim yok. Flash Player var. Onu da zaten boş verin. Evet arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Videoyu sonlandırıyoruz. Sıkıldım zaten. Konuşacak bir şey de bulamıyorum vallahi. Yine şuraları biraz kessek mi ne yapsak? Bir de şu Snapseed var. Bunda Google'un fotoğraf düzenleme uygulaması çok hoşuma gidiyor. Onu da size tavsiye etmek istiyorum. Bir de madem bir şey yaptık, bir uygulama daha göstereyim. Hayır, teşekkürler de. Bunu da keşfetmiştim. Mesela böyle bir şey yazıyorsunuz. Size cevabını söylüyor. Mesela 1 artı 3 diyelim. Size cevabını söylüyor. Zaten ismini MyScript Calculator diye bir şey yazıyor. Zaten okumuşsunuzdur. 8 çarpı 2 diyelim. Ya boş verin ya bunları falan. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar kanalından hepinize iyi günler.